Burun ve yüz estetiğinin ardından diş estetiği de kadınların son günlerdeki merakı. Diş yapınızı değiştirerek gülüşünüzü değiştirebiliyor, hatta beğendiğiniz bir gülüş yapısını yakalayabiliyorsunuz. Peki bu nasıl mümkün oluyor? İşte ayrıntıları.
Diş bozukluğu kişinin gülüşünü saklamasındaki en büyük etken. Ancak rahatça gülmek yeni bir diş yapısıyla mümkün olabiliyor.
Ellerinde resimlerle gelen insanlar var. Ben e, Angelina Jolie'nin resmiyle gelip ben bu dişleri istiyorum diyen veya e, başka e, ünlülerin resimleriyle gelip ben bu dişleri istiyorum diyen e, hastalarımızdan e, yola çıkarak o hastaya uygun olan şey beklentisi doğrultusunda yapılır.
Uygulamada kişinin mesleği, yaşı, cinsiyeti ve yüz şekli gibi özellikler göz önüne alınıyor.
Çürüğüyle geldi aslında bu hastamız. E, iş hayatında olduğu için çok vakti yoktu. E, ama gördüğünüz gibi değişiklik inanılmaz.
Yeni bir gülüşe sahip olanlarsa sonuçtan memnun.
Benim ilk önce dişim kırılmıştı, ön dişlerim. Ee, daha sonra uzun bir süre ben o şekilde kaldım. Yüzüme de sportif bir gülüşün gideceğini düşündü. O şekilde yaptı dişlerimi ve çok memnunum şu anda. Çok rahatım. Gerçekten güvenle gülebiliyorum.
İzmir'in artık romanlar